Bugün dört Şubat. Plywood kapak ve tabana geçiş yaptığım bir kovan vardı, deneme yaptığım. Bugün tam iki ay oldu. dört Aralık'ta geçiş yapmıştım bu kapağa ve tabana. Şimdi bu arıyı böyle hızlıca bir üstünkörü kontrol edip kova ile besleme yapacağım birebir ölçekte. Bugün pazar, çarşamba günü on yedi on sekiz derecelere çıkıyor sıcaklık. Fakat ben o günlerde gelemeyeceğim için şimdi üzerine bozulmayacak olan birebir şeker şurubunu vereceğim kendisine. üç kilo şeker, üç kilo su tarzı, toplam beş litre. O kıvamda bir şerbet vereceğim üzerine. Şimdi de bakalım tabi durumuna, nedir ne değildir. Onun kontrolünü yapacağım. Bu durum benim hoşuma gitti. Eğer kat zamanına kadar da iyi ilerlerse ben bu sisteme komple geçiş yapmayı düşünüyorum. Çünkü besleme konusunda benim çalışma stilime daha uygun. Yani benim çalışma sistemime. Hadi bakalım, bismillah. Kapağın alt tarafını mumla kapatmış. Ben geçen de açmıştım onu. Ben açtıktan sonra biraz su akmış demek ki. Uçuş yok. O yüzden arı biraz saldırabilir diye dumanı bol kullandım.
Gayet güzel. Bu tarafı bitirmiş. Bu tarafında bal var. Sırlı bal görünce ben seviniyorum arıda. Bu arının yiyeceği zaten yerindeydi. Şimdi yine güzel. Şimdi yavru alanını görsek bize yeter. Yapmış olduğum beslemeyle de zaten arının yavru alanını genişletmeyi planlıyorum. Polenli. Havalar şimdi birkaç gün sonra ısınınca arılar yavru alanını genişletecekler. Tabi bu sırada yiyecek lazım onlara. Bakın üst tarafta bal kemerini komple bitirmiş. Yumurta göremedim bu çerçevede. Ayağında polenli olan işçi arı var. Kapalı yavru alanı. Kraliçe burada. Yeni işçi arılar doğmuş. Kapalı yavru yine burası. Güzel. Kapalı yavrunun üzerinde bal kemeri yok. İşte bu gelişimi yavaşlatır. Olması gerektiği kadar hızlı gitmesine müsaade etmez. Yumurta var. Kapalı yavrunun yan tarafına doğru. Kraliçe sarı boyalı. Bu tarafta biraz avuç içi kadar kapalı yavrusu var. Ben buna dört Aralık'ta baktığımda daha fazla yavru vardı.
Evet, ara ara az bir şey yumurta var. Bu cephede yumurta yok. Bu kovada altı buçuk kilogram ağırlığında şeker şurubu var şu anda. Tapayı aldım. Arılar orada görünüyor. Şurup sıcak olduğu için tabi akma olasılığı fazla. Soğuk olsaydı çok fazla akışkan olmazdı. Şimdi birden çevirip hemen vakumlamasını sağlayacağım. Deliği herhalde çok fazla açtık. Hı. Bunu soğuk yapmam lazım. Diğer türlü çok fazla akıyor. Bu şurubun soğuk olması lazım ki bu kadar çok akmasın. Bir de kova tam dolu olması lazım ki yine aradaki hava basıncı, yani vakumlama gerçekleşene kadar süre uzamasın. Evet. Bir miktar döküldü. Soğuk olsa dediğim gibi fazla dökülmezdi. Bu şekilde vermeden önce eğer sıcaksa şurup boş bir kovanın içine döküldüğü zaman bu şekilde yere dökülüp israf da olmaz. Şu anda bu durum herhangi bir yağmacılığa sebep olmazken yazın yapılırsa bir hengame başlar. O yüzden şimdi rahatça davrandım. Hatta yine şuraya bir su dökeyim de bu yapış yapış olmasın. Hava soğuk olduğu için bir sıkıntı yok. Yani herhangi bir yağmacılık olmaz. Bunu da arılar artık buradan çıkıp yavaş yavaş tüketecekler. Daha sonra geldiğimde kovanın durumunu kontrol ederim. Bu kovanın beyaz olmasının sebebi güneş ışıklarını yansıtır. Şeffaf olsaydı veya siyah olsaydı bu sefer ısınacağı için genleşme yapacaktı. Hava soğuyunca tekrar kapandığında ise birden aşağıya akma olacaktı hızlı bir şekilde. Bu durum onu engeller. Diğer taraftan Tekrar bu işlemi yapmaya kalktığımda şurubun soğuk olmasına dikkat edeceğim. Artı eğer sıcak vermem gerekiyorsa bir kovanın içine ters çevirip ziyan olmasını engelleyeceğim şurubun. Bakalım nasıl gidecek. Diğer taraftan ben altı tane delik açtım kapağa. O çerçeveye bizle beraber açılan delikler gibi bizle açtım ben bunu. O da belki fazla da gelmiş olabilir. altı tane delik açtım. O yüzden vakumlama süresi uzamış olabilir. Geri kalan da test aşamasında bir işlemler bunlar. Memnun kaldığımda komple bu şekilde beslemeye ve taban kapak olayına geçeceğim. Arılarımda şimdilik bir kayıp yok. Gündüzleri tek tük polen geliyor. üç gün sonra da zaten şerbetleme işi zaten başlar buralarda. Burası sahil kesimi. Gayet iyi polen gelecektir. Havalarda on sekiz derecelere çıkıyorsa on yedi derecelere gündüzleri, o süre zarfında aç olan arılar verilen şerbeti rahatlıkla alabilir. Dediğim gibi bundan sonra artık arıları aç bırakmamak lazım. Onlar gelişip giderler.